beş milyon değerindeki sekiz Temmuz combo videomuzdan merhabalar canlar. İlk önce çok önemli bir duyuruyu yapıp komboya geçmek istiyorum. Dün çok önemli bir eğitim videomuz yayında, kartlara koyuyorum. Videodan sonra mutlaka bakmanı tavsiye ediyorum ve günlük kombomuza hemen ana ekrandan günlük komboya tıklayarak geçiyoruz. Bugün P R Team'de Security Team dediği bayağıdır combo kartımız olmayan ilk kartımız oluyor. İkinci kartımız ve üçüncü kartımız Specials'ta aldıysanız New almadıysanız New Cards'ta, aldıysanız My Cards'ta olacak, sadece en iyi denen yeni kart geldi. Bunu basarsınız, ben şu an bastığım için alamıyorum. Üçüncü kartımızsa aldıysanız My Cards'ta Top on Global Ra-, Ranking dediği son combo kartımız oluyor. Bir sonraki nice güzel videoda görüşmek üzere. Akşam onda şifre videomuz gelecek. Hoşça ve sağlıcakla kal. Ben Berşah.